İyi misin?
Oo, Sinan Bey hoş geldiniz. Müşterilerimizi bekletmek isterdik ama eşref saatinizi bilmedikleri için.
Önce şunu bir halledelim, sonra lafını sokarsın.
Bırak.
Pelin kanıyor. İnat etme istersen.
Ölmem. Merak etme.
Tamam Pelin, haklısın. Gelmedim. Ama bugün başıma o kadar çok şey geldi.
Hayatında ne oldu beni hiç ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek şey burası. Filya. Ve burayı batırmana asla izin vermeyeceğim.
Burayı batıracağım. Filya'yı. Pelin, burayı ne kadar sevdiğimi en iyi bilen insan sensin. Ne kadar bağlı olduğumu da.
Sen sevmeyi bilmiyorsun ki Sinan. Senin sevgin zehirli. İyileştirmiyor, zarar veriyor. Vazgeç.
Vazgeçmeyeceğim. Bana ait olan hiçbir şeyden vazgeçmeyeceğim.
Sana ait olan? Bu kadar sahiplendiğine göre parayı buldun demek ki.
Henüz değil. Ama bulacağım.
Bugün işe de geliyordun.
Pelin dedim ya, başıma bir sürü şey geldi. Eğer dinlersen anlat.
Yo. Yo, dinleyemem. Çünkü umurumda değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.